Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte batıl inançların doğru veya yanlış olduğunu deniyoruz. Kimi yanlış, kimi doğru olacak. Bakalım hangisi yanlış, hangisi doğru olacak. Bence çoğu yanlış olur gibime geliyor. Çünkü çok saçma yani batıl inançlar. İnşallah yani hepsi de <laughs> yanlış çıkmaz. İnşallah bir iki tane doğru falan çıkar. Kanalımıza videoya başlamadan önce kanalımıza like atıp kanalımıza like yok. Videoya biz yeni yeni öğreniyorum. Yeni YouTuber'ım. <laughs> Yeni YouTube bir yıl olacak. Yeni YouTuber'ım arkadaşlar. <laughs> Anlayış gösterin. Şimdi videoya like atıp kanala abone olmayı, doğru söyledim sefer. <laughs> Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ki <coughs> gıcık tuttu birazcık. Şimdiki batıl inancımızda bir yazıyı bir balon silebilirmiş. Balonumuz burada. Birazcık patladı da. <laughs> Patlayan bir balon getirdim. Şimdi bunu yazıyı silmeye çalışacağız. Abone olun yazdım. Abone olmayı unutmayın sakın. Hadi baş bakalım. Şunu elimle tutmam lazım aslında birazcık ama o elimle de <laughs> kamerayı çekiyorum bir saniye. Hemen ayarla. Evet. Yani çok kaliteli bir silgi değil açıkçası. Dur ya bir saniye. Yani silmiyor arkadaşlar işte ya. Bastırdım bastırdım silmiyor. Silseydi hemen silerdi. Silmiyor arkadaşlar. İlk batıl inancımız yalan çıktı. Evet, ilk batıl inancımız yalan çıktı arkadaşlar. Kazıklandık ilkinden. Bakalım daha kazıklanacağız mı kazıklanmayacağız mı? İkinci batıl inancımıza geçelim. Şimdi batıl inancımızda arkadaşlar merdivenin altında durmak uğursuzluk getirirmiş. Bugün şimdi bunu deneyeceğiz. Hadi bakalım. Bence bu yanlıştır ama bakalım deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi burası merdiven, burası altı. Şimdi girelim buraya. Bekliyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Binanın içinde olduğum için sesli konuşamıyorum. Affedin. Duyamıyorsanız zaten alt yazı geçiyordur. Bak. Tamam, artık çıkabiliriz. Hadi bakalım. Hadi bakalım çıkalım. Yalanmış. Hadi bakalım. Yalan. <laughs> Bu da yalan çıktı.
Evet arkadaşlar, sıradaki batıl inancımızda yanımızda iki tane su var. Bu sulardan şimdi birini şöyle çevirerek dökeceğim. Diğerini ise normal dökeceğim. Normal döktüğüm daha geç, çevirerek döktüğüm ise daha erken dökülüyormuş. Bunu deneyeceğiz. İnşallah doğrudur. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir öncekini önce dökmüştüm. Diğeri çevirdiğimi geç dökmüştüm. O yüzden bence ikisi de aynı anda döküldü. Ya yani ikisi de aynı anda döküldü diye gördüm ben. Eğer sizin kararınız farklıysa yorumlara yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Yeah.